Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, çalışmayı durdurdu gibi aldığınız oyun hatalarını, uygulama hatalarını nasıl çözeceğinizi göstereceğim. E, öncelikle bilgisayarım diyoruz. Sağ tıklayıp bilgisayara özellikler diyorum. Ve buradan gelişmiş sistem ayarları diyoruz. Daha sonra e, buradan performans diyor. Buraya ayarlara tıklıyoruz. Burada veri yürütme engellemesi var. E, seçtiklerim dışında kalan tüm Windows programları ve hizmetleri için bilmem neyi aç diyoruz işte. Buraya tıkladık. E, sonra çalışmayı durdurdu hatası veren oyunumuz. Nerede bu? E, Program Files Anadolu Jets. Tamam. Ekle diyoruz. E, ana eksesini seçmeniz gerekiyor. Kısa yol seçerseniz olmaz. E, Program Files. Evet. Ana eksemiz bu. Bunu aç diyoruz. Gördüğünüz gibi buraya eklendi. Tabi daha önce de eklemişim. Daha sonra uygula deyip tamam diyoruz. Tamam diyoruz. Ve oyunumuza giriş yapabilirsiniz. Eğer yine hata alıyorsanız e, D L L hataları olabilir. E, crack yapmamışsınızdır. Sonra e, başka ne olabilir? Uyumluluk sorunlarınız olabilir. Onları da uyumluluktan, bir dakika. E, uyumluluktan ayarları seçmeme yardım et ya da kendiniz böyle deneye deneye. Genellikle Windows Service Pack X P üç olur ama iki de olabilir, yedi ile olabilir, yedi de olabilir. Deneye deneye çalıştırabilirsiniz. Ee, şöyle. Evet arkadaşlar, size alternatif çözüm yollarını gösterdik. Ee, bazı oyunlarda hata aldığınız oyunlarda bu şekilde çözüm yolları bulabilirsiniz. Ee, diğer videolarımızda görüşmek dileğiyle.